Atların ne kadar akıllı ve asil hayvanlar olduğunu bilmeyen yoktur. Ancak şimdi izleyeceğiniz dostumuz Kuki akıllı olduğu kadar iştahlı.
Cin gibi olan bir atımız.
Kendinden bahsedildiğini anlayacak kadar üstelik. Hem çok sevimli hem de hınzır.
Yem saatlerinde daha da e, bu konuda <laughs> firar ediyor.
Bu güzeller güzeli hanımefendinin ismi Kuki. Kuki'yi haberimize konu eden Kuki'nin kendi ahırının kilidini açması. Şu an açmıyor.
Şu an açmaya çalışıyor, evet.
Bunu da kendi yöntemleriyle yapıyor. Önce dudağıyla kilidi kavruyor. Dişleriyle sürgüyü çekip kilidi açıyor. Ona kilit dayanmıyor.
Biz bunu gördüğümüz zaman Kuki'yi hemen e, ahırına sokuyoruz. Bu sefer de arkasını dönüp hiç bizimle muhatap olmadan yaptığı suçu biliyor.
Kuki'yi firar ettirense oburluğu.
Kuki sadece kendi ahırının kapısını diliyle açmıyor. Aynı zamanda diğer ahırlardaki arkadaşlarını da aynı yöntemle dışarı çıkartıyor.
Sonra onların da yemlerini yiyor.
Bir anda bir sürü atı dışarı çıkarabiliyor.
Tesiste çok sayıda güvenlik kamerası var ancak tesis görevlilerinin gözü sürekli Kuki'nin ahırının olduğu bu alanın gören bu kamerada. Çünkü Kuki'nin yeniden firar edip etmeyeceği, yeniden kaçıp kaçmayacağını kimse bilemiyor.
Yaptığımız önlem ya üst kapıyı da kapatıyoruz ya da çift kat oraya böyle vidalı bir şey yapıyoruz.